Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oddflux. Serinin önceki bölümünde bakteri modülünde bütün dünyayı hasta etmiştik. Bugün yine bakteri modülünde oynuyor olacağım. Fakat biraz daha zor bir bölüm oynamak istiyorum. Normal değil ama zor olarak ilerleyeceğim. Devam et diyerek başlıyorum. Bakterinin adı tekrar Odi olsun. Oyna diyerek başladım. Hastalığı Türkiye'den yayıyor olacağım. Türkiye'yi seçtikten sonra hızlı bir şekilde oyuna devam ediyorum. Zor modda oynadığımız için artık hastalığı yaymamız biraz daha zor olacak. Daha biz hastalığı yaymadan dünya sağlık uzmanları küresel bir salgın duyurdu ve yalnızca %2,5 şansla insanlık yok olabilir. Bize burada bir gönderme yapıyor. Şu an için şansın %2,5 diyor oyun. Hadi bakalım, hastalığı geliştirerek insanları öldürebilecek miyiz? Türkiye Aşk Festivali düzenliyor. Öpüşen bir sürü insan olacak. Evet, 170-200 kişiye bulaştırdık şu anda hastalığı. Bir süre normal seyirde devam etmek istiyorum. 31 gen puanım toplandı şu anda. Burada yeni bir DNA puanı daha geldi. Onu alıyorum. Ondan sonra yayılma tarafında geliştirmeler yapacağım. Sudan yayılsın istiyorum. Özellikle liman kentleri şu anda tehlike altında. Geriye 8 DNA puanım kaldı. Balkan ülkelerine yayılıyoruz. Hastalığın direncini geliştirelim biraz. İklimsel olarak daha dayanıklı olsun. 6 DNA puanı harcadım ve geriye 6 DNA puanım kaldı. Giderek bulaş hızımız artıyor. Evet, 11 DNA puanım var. Burada bakteriyel direnci arttırıyorum tekrar. 3 DNA puanım kaldı. Rusya'ya bulaştık bu sırada. Evet, teker teker ülkelere bulaşıyoruz. Verem'den daha bulaşıcı hale geldik. 7 DNA puanım var ve giderek yayılıyor hastalık. Şu anda bir tıkanma noktasındayız. Hastalık çok az bir şekilde yayılıyor. DNA puanı biriktirmem lazım. Uykusuzluk belirtisi mutasyona uğradı. Hemen kapatmam lazım çünkü doktorlara yakalanmak istemiyorum. 11 puanım oldu. Yayılma tarafında hava yoluyla yayılmayı aktifleştiriyorum.
Flight 291 is now boarded. Passengers, please proceed to gate
Şu anda dünyada yaklaşık 75 milyon insanı hasta ettik.
Rusya'ya sel gelmiş, 250 kişi öldü. Alt taraftan görüyorum. HIV'den daha fazla kişiye bulaştık. Yanlış hatırlamıyorsam dünya çapında 80 milyon kişiye HIV bulaşmıştı arkadaşlar tarih boyunca. HIV'den daha fazla kişiye bulaş sağladık. Biraz hastalığın normal seyrinde yayılmasını bekliyor olacağım. Evet, ilk hava yoluyla bulaş gerçekleşti. Biraz uzaklaşıyorum. Aa, kaçırdık. DNA puanlarını kaçırdık arkadaşlar. Oyun çok hızlı ilerliyor. Orta Avrupa'da enfeksiyonu yavaşlatan ilaç bulunmuş. İşimiz zor. Artık doktorlar çok daha dikkatliler. İnsanlar ellerini yıkıyorlar. Hijyen kurallarına dikkat ediyorlar. Grönland'da da bulaştırdık. Evet, dünya çapında 300 milyon, yaklaşık olarak 300 milyon kişiye hastalık bulaştırdık arkadaşlar. 28 DNA puanım var. Dikkatli kullanmak istiyorum DNA puanlarımı. Dediğim gibi oyun artık bir önceki bölümlere göre çok daha zor. Rio Olimpiyatları yapılacak mı yapılmayacak mı bir gizem mevcut. Evet, Orta Amerika'ya da bulaştık. Afrika kıtasını ele geçiriyoruz. Filipinler, Madagaskar henüz bekliyor. Anemi belirtisi, kansızlık belirtisi mutasyona uğradı. Hemen kapatıyorum. Dediğim gibi henüz çok erken. Doktorlar bizi şu aşamada tespit ederlerse canımıza okurlar. Daha hızlı olmalıyım. Evet. Oyunun hızlı ilerlemesini seviyorum. Bu nedenle hızlı butonuna tıkladım. Fakat bu hızlı butonuna tıkladığınızda gelen DNA puanlarını yakalamak gerçekten zor olabiliyor. Çünkü bulaşlar aynı anda birden fazla ülkeye gerçekleşebiliyor. Bunları yakalamak önemli. Çünkü oyunun ilerleyen zamanlarında bu DNA puanlarını artık alamıyor olacağız. Elimizdekilerle idare etmek gerekecek. Bu bağlamda DNA puanlarını boşa harcamamak oldukça önemli. Şu anda yaklaşık 3 milyar insanı hasta ettik ve giderek artıyor bu rakam. İzlanda'ya da bulaştık.
119 DNA puanım birikti. Afrika kıtasında yayılmaya devam ediyorum. Şu an için hastalığı geliştirmek istemiyorum. Çünkü yayılma hızından memnunum. Kistler belirtisi mutasyona uğradı. Hemen kapatmam lazım. Evet diyorum. Fas'a da bulaştık. Bir kontrol edelim. Şu an dünya çapında bulaşmadığımız ülke var mı? Bütün ülkelere bulaştık. Ama sağlıklı olan ülkelerde mevcut. Yani hasta sayısı da var, sağlıklı insan da var. Bekleyeceğiz herkesi hasta edene kadar. Şu anda 5 milyar insanı hasta etmiş durumdayız. Tabii herhangi bir belirti açmadığımız için bu insanlar ne olduğunun farkında değiller. Bütün insanlığa hastalığı bulaştırdıktan sonra yavaş yavaş hastalığımızı geliştirip herkesin tedavi bulunmadan önce vefat etmesini sağlayacağız. Gelen DNA puanlarını topluyorum. Evet, Avustralya yavaş ilerliyor. Kanada oldukça yavaş ilerliyor. 200 kişi hasta şu anda. Amerika yine aynı şekilde 1000 kişi hasta. Yani zengin ülkeler şu anda hastalıkla iyi mücadele ediyorlar. Yeni Zelanda'da bir deprem olmuş. Toplam 1600 kişi ölmüş. Öksürük belirtisi tekrar mutasyona uğradı. Aslında öksürük hastalığın yayılması açısından iyi. Fakat doktorlar tespit etmesin diye bunu kapatıyor olacağım. Bu arada zor bölüm, zor seçenekle oynadığımız için, zor modda oynadığımız için artık her bir kapattığımız özellik bizden para alıyor olacak. 143 DNA puanım vardı. Evet'e tıkladığımda 142 kaldı. Devam ediyorum. Mecburen bu puanları harcayacağız. Evet, yaklaşık 6 milyar insanı hasta ettik. İnsanlar hiçbir şeyden habersiz bir şekilde işlerine devam ediyorlar. Uçaklarla uçuyorlar. Bu arada bazı uçakların ve gemilerin kırmızı, bazılarının beyaz olduğunu fark edeceksiniz. Bu şu anlama geliyor. Beyazlar normal hastalık taşımayan uçaklar. Normal seyirlerine devam ediyorlar. Fakat kırmızı olan araçlar içerisinde hasta insanlar barındırıyor.
Hatırlarsanız hava yolunu ve deniz yolunu açmıştık hastalık geliştirme tarafında. Bunun faydalarını görüyoruz. Burada yetenekler kısmında şu şekilde ilaç direncini açmak istiyorum artık. Biraz daha zengin ülkelerde aktif olmak istiyorum. Burada hemen kontrol edelim. Avusturya'da 80 bin kişi hasta şu anda. Kanada'da da bulaş hızı arttı. 600 kişilerdeyiz. Amerika'da 5000 kişiye hasta ettik. Evet. Genel olarak milyon milyon hasta olan insan sayısı artıyor şu anda. Japonya çok iyi durumda. Sadece 150 bin kişi hasta. Yine zengin ülkeler durumu iyi kotarıyorlar şu anda. Hastalığı biraz daha geliştirebiliriz. Ama DNA puanlarımı harcamak istemiyorum. O yüzden biraz daha bekleyeceğim. Bulantı belirtisi mutasyona uğradı. Hemen kapatmam lazım. Dediğim gibi doktorlar tespit ettikleri anda bizi yok edecekler. 2 DNA puanım gitti. Bu katlanarak artıyor olacak. Bir sonrakinde 3, 4, 5 diye her seferinde daha fazla DNA puanı harcıyor olacağım. Mutasyonları düşürmek için. Amerika'ya yakınlaştım. DNA puanlarımı topluyorum. Dünya çapında 526 milyon sağlam kişi kaldı. Bu insanları hasta edebilmek için çabalıyorum. Amerika çok güzel bir şekilde hastalığı yaymaya başladı. Kanada da onu takip ediyor. Şu an için 400 bine yakın hasta sayısı var Kanada'da. Amerika ise 140 milyon oldu ve hızla devam ediyor. Hemen Yeni Zelanda'ya bakalım. Aynı şekilde Yeni Zelanda tarafında da hastalık çok güzel bir şekilde yayılıyor. Ve 7 milyar insanı hasta ettik arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 7 milyar 200 milyon gibi bir dünya nüfusu olması lazım. Hemen kontrol edelim. Geriye 35 milyon kalmış. 7 milyar 124 milyon dünya nüfusu varmış. Dünya ne ara 7 milyar oldu ya?
Evet, Yeni Gine'den güzel bir DNA puanı aldık. Bu saatten sonra gelen şeyleri, mutasyonları bastırmamayı düşünüyorum. Çünkü insanlığın zaten büyük bir çoğunluğunu hasta ettik. Kanada'da 10 milyon kişi hasta şu anda. 11 oldu, 12 oldu. Hangi ülkeler sağlıklı kalmış onu kontrol edelim. Kanada ve İzlanda'da sağlıklı insanlar var. Geri kalan her yerdeki bütün insanları hasta ettik. İsilik mutasyona uğradı. Uğrasın kalsın. Umarım yanlış bir hamle yapmamışızdır. Bir dünyayı kontrol edelim. 12 milyon kişi kalmış. Kapanma olurmuş. Herkes kapanırmış. Ve beni alt ederlermiş. Çok üzülürüm o zaman. Çünkü gerçekten sonuna geldik oyunun. Bütün dünyayı öldürme planlarımızın başarılı olmasına çok az kaldı. Ve bütün dünyayı hasta ettik arkadaşlar. Ben yavaştan şu şekilde DNA puanlarını kullanarak ölümcül hale getiriyorum virüsü ve hastalık sonunda tespit edildi. İlk ölüm Ukrayna'dan. Herkes artık kara sınırlarını kapatmaya başladı. Sağlık çok, tedavi çok hızlı ilerliyor. Ben artık riske atmayacağım. DNA puanlarını kullanarak şu şekilde nöbetleri de açalım. Deliliği açalım. Hastalığın bulaştığı herkes deliriyor. Bu doktorların da delirmesine de neden oluyor. Bu sayede hastalığı, tedaviyi bulamıyorlar. 17 DNA puanımız kaldı. Biraz daha toplamayı umuyorum. Yeni Zelanda yok olmaya başlıyor. Tedavinin %17'si bulundu. Çiçek hastalığından daha fazla kişi öldü. Ve herkes tedaviye odaklandı şu anda. Tedavinin %25'i tamamlandı. DNA puanlarım artmaya devam ediyor. Bundan sonra artık hastalığın tedavinin gelişmesini engellemeye yönelik yatırımlar yapıyor olacağım. Çok hızlı ilerliyor. %37 tedavi, 38-39 oldu ama bizim öldürme hızımız da çok iyi. Bu arada artık hastalığı tamamen geliştirebiliriz ama ben yine de tedaviye yönelik yatırımlar yapmak istiyorum. Geri kalan puanla da şu şekilde akciğer fibrozu özelliğini açalım.
Evet. Bir başarılı bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümde bakteri modunda, zor modda çalışarak bütün dünyaya hastalık bulaştırdık ve herkese hasta ederek dünyanın sonunu getirdik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ellerinizi yıkamayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. 35-30 milyon giderek azalıyor. DNA puanı almaya devam ediyorum. Bitirelim oyunu. Hastalık tarafında gelişmeler sağlayalım. Paranoyayı açıyorum. Bu da hastalığın, tedavinin geliştirilmesini engelleyecek unsurlardan bir tanesi. 3 milyon sağlıklı insan kaldı. Bir tedavi bulmuşlar ama tedavinin kendisi öldürüyor arkadaşlar. Eskiler bilir, zamanında HIV tedavileri öyleydi. Oldukça korkunç, ağır tedaviler sunuluyordu insanlara ve çoğu kişi tedaviden dolayı hayatını kaybediyordu 80'li yıllarda. 70'li 80'li yıllarda. Son 30 bin kişi kaldı ve kazandık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hastalık toplam 2177 gün boyunca aktif kaldı. Tedavi sadece %41 ilerleyebildi. Bakteri olarak savaştık. Zor modda oynadık.
Flight 291 is now boarding.
Genetik karmaşık modda oynadık arkadaşlar.
Passengers, please proceed to gate.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.